Ve haftanın karmasına geçiyoruz.
Tabii.
Kaleci mevkiindeki adaylarınız Zafer, Muhammed ve Liz, üç isim.
Zafer Görgen haftanın kalecisi, Gaziantep Futbol Kulübü diyorum.
Ve savunma dörtlüsüne geçiyoruz. Sağ bekteki adaylarınız Hader Conay, Ömer Ali ve Ahmet Oğuz.
Haftaya nefis golüyle ve savunmadaki performansıyla damga vuran bir isim vardı ki o da Fenerbahçe karşısında Hader Jonay, Alanyaspor haftanın sağ beki diyorum.
Sağ stoperdeki adaylarınız Arda ve Skriniar.
Arda Kızıldağ Antep Futbol Kulübü diyorum.
Ve sol partneri kim olacak?
Partneri kim olacak?
Ve sol stoperde Emirhan ve Miroshi iki aday.
Savunma hattında zaman zaman tek başına Kayserispor ataklarını durduran isimdi. Bu nedenle de ben Emirhan Topçu Beşiktaş diyorum.
Ve sol bekteki adaylarınız Frimpong, Kenneth Paal ve Operi.
Frimpong Kasımpaşa diyorum.
Orta alanın ortasına geçiyoruz. Önce merkezde Linetty ve Kranevitter.
İkisi de mağlup olan takımların e, orta saha oyuncuları. Seçimimi hangi isimden yana yaptım diye sorarsan da Karol Linetty Kocaeli ön libero mevkindeki ilk tercihim.
Orta alanın merkezinde diğer isim Makuta, Umut Güneş ve Kerem Demirbay arasında hangisi olacak acaba?
Makuta Fenerbahçe karşısında Alanyaspor'a hem nefis bir gol attı hem de maçın kırk beş dakikalık ilk diliminde müthiş bir performans sergiledi. O nedenle Makuta Alanyaspor diyorum.
Ve sağ kanattaki adaylarınıza geçiyoruz. Zubkov, Göktan ve Metehan.
Hem bu on sekizinci haftada müthiş bir performans sergiledi hem de ligin ilk yarısında zaten yükselen bir grafiği vardı. O nedenle bu hafta sağ kanat mevkinde Zubkov Trabzonspor diyorum.
Ve sol kanada geçiyoruz. Adaylar El Bilal, Muleka ve Harit.
Transferler gelmedi. Tam ıslıklamalar, protestoların başladığı anda sahneye çıktı. Son dakikalarda attığı nefis kafa golüyle de Beşiktaş'a üç puanı getirdi. Bu nedenle de ben sol kanatta El Bilal Beşiktaş diyorum.
Ve forvet arkası on numara pozisyonuna geçiyoruz. Muçi, Shomurodov ve Asensio üç adayınız.
Muçi öyle bir performans sergiliyor ki adeta Beşiktaşlıların acaba kalsa mıydı diyenlerin sayısını her geçen hafta arttıran bir performans sergiliyor. sekiz gol ligde attı, iki gol de e, Ziraat Türkiye Kupası'nda kaydetti. Toplamda on golle müthiş bir katkı sağlıyor. Zirve performans, o nedenle Muçi Trabzonspor diyorum.
Hocam Santrfor'da bir sahte dokuz mu diyelim? Talisca, <laughs> Bayo ve Fofana.
Buradaki seçimim herhalde zaten haftanın futbolcusu da seçtik onu. Hep birlikte bir kere daha ismini tekrarlamakta fayda var. Keyifle ve zevkle izlediğimiz Talisca Fenerbahçe diyorum.